Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hem oğlan hem de kız tarafına Cenab-ı Hak'tan hayırlar, lütuf ve ihsanlar diliyorum. Yalnız biz daha ziyade kız taraftarı olduğumuz için erkeğin kadına olan sorumluluğundan bahsetmek istiyorum. Efendim, gerek kız evi olsun, gerek oğlan evi olsun, hepsi bizim kardeşlerimizdir demiştim ya. İşte kız evine de yakın olmamız hasebiyle erkeğin kadına göstereceği saygı, kadının erkek üzerindeki hakları diye bütün eserlerden almışım bunu. Çok uzun ama, çok uzun. Çok kısalttım onu Halit kardeşimize dedim, böyle kağıtları çok zannetme Halit Efendi dedim. Kağıtlarını birkaç tane orada çizili yer var, onu okuyor. Bunu hep okuyacak zannetme Halit Efendi. <laughs> Birkaç tane okuyacağım dedi. Ona karşı her zaman güzel huylu olmalıdır. Allahu Teala iyi huylu olanları sever, huysuzları sevmez. Bir insanı incitmek haramdır, işkence yapanın evlenmesi de haramdır. Şu gırgır makinesiydi o zaman. Onun elektrik süpürgesi değil ama gırgır makine. Onun sapını çıkarıp hayvan döver gibi dövülmez. Odunluktan sobada yakılacak olan odun alınıp da sokaklarda sürültülmez o. Allah muhafaza buyursun. O bir emanettir. Hatta develerin süratle yürümesi için Enceşe diye birisi çok güzel neşideler söylerdi. Deve şaha kalkardı böyle. Dört nala kalkar. Efendimiz buyurdular ki, kristalleri incitmeyin. Üzerinde zevceleri ve hanımlar bulunuyor. Onları incitmeyin diye buyurdu. Ona karşı her zaman yumuşak davranmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanın en iyisi, en faydalısı zevcesine karşı iyi ve faydalı olanıdır. Eve gelince zevceye selam vermeli, yani selamun aleykum demeli ve nasılsın diye hatırını sormalıdır.
Onu tenhada neşeli görünce saçlarını tutup okşamalı, gülerek bus etmeli ve sarılmalıdır. Tenhada üzüntülü görünce onu çok sevdiğini, acıdığını söyleyip halini sormalı, tatlı sözler söylemelidir. Yapamayacağı şeyleri bile söz vererek gönlünü almalıdır. Çünkü o evinde kapalı, başkalarından ümitsiz ve yalnız kendisine alışmış olan dostu, dert ortağı, ekmek vericisi, kendini neşelendirici, çocuklarını yetiştirici ve ihtiyaçlarını gidericidir. Çocukları terbiyede ona yardım etmelidir. Çünkü bebek anasına gece gündüz ağlayıp hiç rahat vermez. Onu insafsızca üzen bir alacaklıdır. O halde ona imdad edince Allahu Teala da yardım eder. Zevcesine memlekette adet olan elbisenin, çamaşırının en kıymetlisini giydirmelidir. Ev içinde her istediği güzel şeyleri giydirmeli. Sokağa çıkarken bunları da örtmeli, yabancıya göstermemelidir. İyi şeyler yedirmelidir. Zengin ise helal olan her şeyi almalıdır. Ona geniş kullanışlı sıhhi ve İslam hanımına yakışan elbise ve nefis taam temin etmeyi kendine borç edilmelidir. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh hazretleri zevcenin nafakasını sıkmamalı, israf da etmemelidir. Ailenin nafakasına verilen paranın sevabı sadaka sevabından daha çoktur. Efendimizin hadis-i şerifleri var. Zevcesini dövmemelidir. Bu dövme hususunda duracağım. Nisa suresinde 33. ayetteki dövme kelimesi şudur. Erkekler kadınlar üzerine hakimdir. Çünkü Allahu Teala bazı kullarını bazısına üstün yaratmıştır. Buradaki kelimeyi çok iyi, iyi ele almamız gerekir. Estağfurullah, er-ricalu kavvamûne alen nisa. Gâme fiilindendir. Aslında kavamedir. Kaim makam dersiniz ya, oradan gelmiş. Onu düzeltmek, irşad etmek, ıslah etmek, İslami edebiyle yetiştirmek demek o. Yoksa güçlüyüm deyip de tepesine yumruk indirmek değil.
Hem de erkekler kendi mallarını onlar için harc ederler. Kadınların iyileri Allah-u Teala'ya itaat eder ve zevcelerinin haklarını gözetirler. Zevceleri hazır olmadıkları zaman onların namuslarını ve mallarını Allah'ın yardımıyla korurlar. İhanet etmesinden korktuğunuz kadınlara zevc haklarını öğretin ve tatlı sözlerle nasihat edin. Onları yatağınızdan ayırın. Yine uslanmaz iseler hafif dövün. Uslanırlarsa onları üzecek şey yapmayın buyuruyor. Görülüyor ki mala ve namusa ihanet etmeyen kadınları dövmek değil, onları hiçbir surette üzmek caiz değildir. Hain olanları da yumruksuz açık el ile veya düğümsüz açık mendil ile okşar gibi tozunu silkelemeli. Yani ona zahmet bile ettirmiyorsunuz. Balkona çıkarıp da sallamasına gerek kalmıyor. <laughs> Allahu Teala'nın emirlerini yapmak hususunda olan kusuru için bir günden çok dargın durmamalıdır. Zevcesinin huysuzluklarını yumuşak karşılamalıdır. Bunu duyardım. İşte kocasını kızdırmak için yemeğe tuzu çok fazla atıyor. Çok fazla atıyor. Kocayı çileden çıkaracak. Kocası alıyor, tabi anlıyor durumu. Diyor ellerinden, parmaklarından ballar mı döküldü zevcem diyor. Bunu da başaramadık. İkinci gün hiç tuz atmıyor. Aynı sözü söylüyor. Ellerinden ballar mı döküldü? Böyle deyin geçin gitsin. Tabii sonra yapmıyor. Onlar eğri kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Akılları ve dinleri erkeklerden azdır. Erkeğe emanet olunmuşlardır. Gülerek tatlılıkla geçinmek için alınmışlardır. Zevcesinin ahlakında bir değişiklik görürse, kabahati kendine bulup ben iyi olsaydım o da böyle olmazdı diye düşünmelidir. Evliyadan, velilerden nakiller var, geçiyorum. Ehli kızınca susmalıdır. Böylece kadın pişman olur, özür dilemeye başlar. Çünkü o zayıftır, susunca mağlup olur. Ehlinin iyiliği çoğalıp her işi seve seve yapınca ona dua etmeli ve Allah-u Teala'ya şükretmelidir. Çünkü uygun bir kadın büyük nimettir. Zevcesiyle öyle olmalıdır ki zevcim beni herkesten çok seviyor demeli. Neler neler zuhur ediyor ama ne yapayım?
Allah Allah. Bakkal, kasap, çarşı, pazar işlerini asla ona bırakmamalıdır. Evin idaresinde onun fikrini sormalı. Dışarıdaki büyük işleri söyleyerek onu üzmemelidir. Gelip duyduğu her kelamı onun kulağına döke döke döke. Rahatsız etmemelidir. Böyle diyor ya, bu edeplere dikkat edenler çok az. Çok az. Bu biliyorum ben, Sami Efendimiz Hazretlerinin Kaddesallahu sırrı etrafında hanımların uygunsuz olanı var. İşte gezdir beni diyor. Bilmem gezdiriyor onlar. Şuraya götür, buraya götür. Bilmem. Olmadı gezalar, elini yüzünü çiziyor. Biliyor. Üstadımız Hazretlerini anlatınca ıslah olurlar, irşad olurlar diyor. Müminin bir vasfı var ki örnektir mümin. Mesela bir sufi ele aldığınız zaman siz sufi, sufi ne demek? Örnek insan demek. En son makamı ne olacaktır? Bakıldığı zaman bu ne güzel insan dedirtebilmektir. Yani bu ne güzel insan, bu ne güzel bir kimse dedirtebilmektir. Asıl böyle olacak. Sami Efendimiz Hazretlerinin zevce-i muhteremeler rahatsızlaşır. Bir değil dört tane doktor çağırır. Bir yeri açılacak olsa hemen kuş gibi dönüyor böyle. Örtüyor orayı. Diyorlar ki biz eriyle geçimi bilmiyoruz. Efendimiz Hazretleri nasıl dikkat ediyor, nasıl dikkat ediyor, nasıl riayet ediyor, üstü açılacak diye titriyor. Bir gün ikisi beraber konuşuyorlar. Sami Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar ki, sizin tesettüre riayetinizden dolayı örtünmeye bana Sami Efendi diyorlar. O da efendim sizin kemalinizden dolayı da bize Valide Sultan diyorlar. Zevce-i muhteremelerinin çok güzel bir sözü var. İki iyi bozuşmaz, biri iyi, biri kötü de olsa yine bozuşmaz. Çünkü iyi olan akleder, fehmeder, düşünür, geçim yolunu arar diye. Zevcesinin ayıplarını, sırlarını herkesten gizlemelidir. Cahilce hareketler için daima uyanık bulunmalıdır zevcesinin. Çünkü Adem babamız aleyhissalatü vesselam ehli Havva annemizin daveti üzerine o yasaklanan meyveden yemiştir. Günah olmayan kusurlarını görmemezlikten gelmelidir. Bazen sağır, bazen de kör olmalıdır. Günah iş ve sözden vazgeçmesini, namaza, oruca, gusül abdesti almaya devam etmesini, tatlı ve yumuşak sözlerle nasihat etmelidir. Kıymetli elbise ve zinet eşyası alacağını vaat ederek ibadetlere yardımcı olmalı, günahlarını önlemelidir.
Zevcesine latife şaka söylemelidir. Kadın gibi olup oyunlar yapmalıdır. Nitekim Allah-u Teala'nın sevgilisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ezvacı mutahharasına karşı insanların en zarifi idi. Bunu yine bir yerdeydik. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz büyüklerimizin evsafını anlatıyordu. Böyle akademik düzeyde kimseler dindi. Tabii biz de bir yerlerden geldik, oturuyorum, hiçbir not ne yok elimde. Şimdi konuya da muvafık görüşmemiz icap ediyor. Bizi de misafir, davetçi olarak, selamlama olarak arzu ettiler. Dedim bir şey tarif edeyim. Şeyh demek, fıtratı zorlamayan kimsedir. Pedagog. Şeyh demek, ele aldığınız zaman bu konulara işaret etmiştim onun için. Beden sağlığı, diş sağlığı, aile hayatı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 9 yaşında Ayşe-i Sıddıka validemizle evlenişi radıyallahu anha, onun Habeşilerin ok atışını seyrettirmeleri ve o çocukluğunun ihtiyacını gidermek için yarış koşmalarını, yarış yapmalarını anlatmaya çalışmıştım. Öyle siz sihirli bir varlık zannetmeyin onları. Yani sarığıyla, cübbesiyle düşünmeyin onları. Mühim olan gönlün ve kalbin derviş olmasıdır. Hüseyin Nuri diye bir zat var. Hüseyin Nuri diye bir zat. Bu oturuyor. Bir tanesi yoldan geçerken ne diyor böyle biçimsiz bir insan? Yabancı kadınları almış karşısına ve şarap da içiyor. Arada da sayha atıyor. Nihayet onu davet eder yanına. Der ki evladım, şu senin yabancı kadınlar dediğin benim zevcelerimdir, ehlimdir, çocuk ve çoluğumdur. Şarap dediğin bak bir iç, bal şerbetidir. Bunlara dini meselelerini öğretiyorum. Sayha atıyorsam o da aşkı ilahiden tahammül edemiyor. Saç yok, sakal yok, ama belli olmaz. Harrani Hazretleri müferridun diye bir zümre var. Hadis kitaplarına bakın. Öyle sadece anlamına bakıp geçmeyin. Derinliğine inin onun. İndiğiniz zaman müferridun, mürşidi kamillere de yol gösteren kimse demektir o. Harrani Hazretleri Medine'nin delisi dedikleri adam.
Anlatmakla bitiremem. Şu kaşlarını bile tıraş eden bir kimsedir. Bilinmez böyle. Zahiri gözlerle bakılmamalı. İç alemine dönmeli, gönül alemine dönmeli. Çünkü yiyecekler, içecekler çok karıştığı için, katıştığı için ondan dolayı gönüller tez bozuluyor. Esad-ı Erbili Hazretlerinin mübarek hayatında 25 iken istiğfar, Sami Efendimiz Hazretleri 111 yapıyor. Efendim niye? Çünkü diyor yiyecekler bulandı, haramlar girdi. Ticari ahlaksızlıklar başladı. Gözler kendi namusundan başkasını aramaya başlıyor. Beyinler namusu olduğu halde başka kadınları düşünüyor. Neler neler oluyor. Ondan dolayı böyle. Çok dikkat edeceğiz. Yoğun bakım diyorlar ya, yoğun bakıma alır gibi dikkat etmemiz gerekir hayatımıza. Niye diyorsun böyle? Biz ne yapıyoruz? Estağfurullah. Ya nisâ'en nebiyyi lestunne ke'ahadin minen nisâ. Ey peygamber hanımları, siz diğer kadınlar gibi değilsiniz buyuruyor. Daha çok dikkat edeceğiz, daha çok riayet etmemiz gerekiyor. Çünkü İhsan Mektebi'nin öğrencisine bu düşüyor. Ashab-ı kiram harama düşeriz korkusuyla 19 helali terk ediyor. Ne demek vera? Bu işlerde yoğunlaşacağız. Bak bütün arzum odur. Bütün isteğim odur. Bak işiniz gücünüz çok sizin elhamdülillah. En çok sevindiğim de bu. İşiniz gücünüzle meşgul olduğunuz için evinize zaten doğru dar kendinizi atıyorsunuz. Birkaç yatsı geçtikten sonra zaten ulaşıyorsunuz, ulaşım belli. Ondan sonra dolayı yorgun olduğumuzdan çok şükür başka yerlerden konuşmuyorsunuz. Bak yaz tatilinde çok konuşuyorsunuz. Neden? Her iş bitiyor, olur karşılıyor. Eski tarihleri karıştırıyor, bilmem ne, ondan oluyor. En çok kırsal kesimlerde oluyor. Boş olduğu için oluyor. Yoksa hayırlı insanlar yok değil, vardır. Bu tatillerde çok hava bozuluyor. Boş. Ha o boşlukta istifade etmek suretiyle o boşluktan feyda feragte fensab. Bir işten boşaldığın zaman tekrar yorul. Yani dağ gezin, taş gezin, siz de dolaşın. Arz geniş değil miydi buyuruyor Cenab-ı Hak. Ama ibret almak için ne olur? Eserler takip edilir, kitaplar okunur. Bizim Yeşilhisar'da Laz İbrahim Efendi Hazretleri ile ruhen münasebet kuran bir zat yakın tarihte irtihal etti. Bu yolun erlerindendi Hacı Ahmet.
Efendi de soy ismini şu anda çıkaramadım. Karagöz. Karagöz. Torununa diyor ki benim gözlerim zayıfladı. Okuyamıyorum. Sami Efendi Hazretlerinin Kaddesallahu sırra eserlerini bir oku bakalım bana. Noktasına virgülüne kadar oku. Çünkü diyor geceleri gündüzleri hazırlık yapıyor. Gece yazıyordu oku. Okuyor. Ayakları da rahatsız. Bak bildi Mustafa Efendi kardeşimiz biliyor bunu. Şimdi ayakları da rahatsız. Okuyup bitirdikten sonra Üstaz-ı Alimiz Kutbul Aktab. Kutbul Aktab. Diyor ki ayaklarını uzat. Biiznillahü Teala okuyor. Şifa buluyor. Şifa. Hem dünyamız rahat hem ahiretimiz rahat. Yani. Dikkat edecek olursa şu hususlara. En çok dil kaybettiğimiz. Bak o söz getirme dinlemeyin. Deyin ki sen benden başkasına götürürsün. Bak Kur'an'ı okumadığımızda bilmediğimizden bu. İncekum fasikum binebeyin. Fasık size bir haberle geldiği zaman fetebeyyenu araştırın. Bunu Sami Efendimiz Hazretlerinin huzurundayken üstazımıza bile oluyor. Çok genç yaşta başlamış. Allah vermiş Celle Celaluhu, ihsan etmiş. Muhammed Masum Hazretlerinin 12 yaşında aktabiyete geçtiği anlatılır. Siz ne diyorsunuz? Bir lütfu ilahidir o. Çok genç yaşta vermiş Cenab-ı Hak. Bir şey mi var ya? Vakit çok mu geçti? Şimdi dedikodular çoğalır, çoğalır. Sami Efendimiz Hazretleri huzurunu alır. Aynen bir evin kapısını açar gibi odalarını, letaifleri açarken bir kapının zembereği deriz biz, eskilere göre konuşuyorum. Basılır, içeri girerler, mübarek ayaklarının sesine kadar duyulur. Bir bir letaiflerini dolaşır, sonra elhamdülillah la yahafune levmete laim, kınayanın kınamasından çekinmem vazifemize devamdır. Oldu mu kardeşim? Yani, kötü adetleri terk edin. Terk edelim, güzel, güzel, dikkat edin, şunları yaşayalım. Yani bir ömre sığmaz bu, bir ömre sığmaz. Yarın perme perişan olacağız. Bak bu kalp kapaklarını söyledim size. Öldükten sonra bir vakit namaz kılamayız, oruç tutamayız, tevhid okuyamayız. Yani tevhidin öyle sırları var ki size bundan önceki gelişimde anlatmaya bir türlü fırsat bulamadım. Hep yarım, yarım, yarım. Bir hoca için diyorlar ki herhalde cennette bir kürsü kurulur da orada bu mevzuları tamamlarsınız.
Tevhid-i husuli, tevhid-i vücudi. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şunları yaşayalım ya bizim. Şu Sadır'da bir Alman doktor dedi mi dinliyor adam. Ne lüzum var? Al burada getirdiğim öyle notlar var ki ondan dolayı çok görüyorum. İnşallah anlatırım, bitmez ve tükenmez. Onlardan olduğumu dinliyorum. Ne ki onlar? Onların teknoloji üzerinde hiçbir şey yapmadığını da buraya getirdim. Nanoteknolojisinde. Hiçbir şey arz edemediklerini İmam-ı Gazali'nin, İmam-ı Rabbani'nin, Muhyiddin Arabi'nin, İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretlerinin eserlerini okuya okuya buluşlar yaptıklarını, NASA ile alakalı bir kardeşimiz bizimle görüşmek mümkün olmadı. Herhalde denk gelmemişiz bizim köylerimizden birisinde. Diyor ki efendiye anlatacağım. Ayeti celileler diyor duvarlarında asılmış vaziyette. Ona göre hareket ediyor. Nano atomlarını vakit olsa da size anlatsam. Tıpta öyle bir gelişmeler temin ediyor ki. Şimdi kansız ameliyatlar diyorlar, daha bir değişik. Şu tuz göllerinin altın hale gelmesi. Yani bunları tefekküre çalışalım diyorum. Boş işlerle meşgul olmayalım. Önümüzde çok işler var bizim. Ya hayırlı kimselerle beraber olacağız. Ey efendim 3-5 kişi yüzünden gel böyle konuşup durma, şunu tamamlayalım da. Düğünümüzü yapmış olalım. Düğünümüzü elhamdülillah. Düğün çok güzel oldu. İnşallah hepinizin evlatlarına böyle hizmetçiyiz. Hep kardeşlerimizin evlatları. Gelemesem bile hizmetçiyim dualarla. Çünkü hep beklersiniz olmaz. Müslümanlar ailesini iyi havalarda, çayırlara, su kenarlarına, haram bulunmayan, kalabalık olmayan yerlere götürerek gezdirmeli. Havalandırmalı, tatil günlerinde onları eğlendirmelidir. Zevcesini samimiyetin, İslamiyet'in yasak ettiği şekilde tahsile, vazifeye, fitne sebep olan yerlere göndermemelidir. Bu tahsil hakkında bir hayli bilgiler de mevcut. Zevcesine Kur'an-ı Kerim okumasını, farzlardan, haramlardan ona lazım olanları öğretmelidir. Zevce yalnız evde zevcine karşı süslenip başka kimselere süslenmemelidir. Zevcesi ve kızlarına dikkat etmelidir. İslami edebe riayet etmeleri için. Bu kadar da kifayet edelim. Sizin ehliniz, sizin hayırlınız ehline hayırlı olandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu tayyibelerine, ehline, ashabına, peygamberanıza ve piranıza, bütün geçmişlerimizin ruhlarına, mümin ve müminatın ervahına, İstanbul'da bulunan enbiya, evliya, ulema, meşayih, mümin ve müminatın ervahına, gönül alemimizin nurlanmasına, Musa Aleyhisselam'ın o taşa vurup 12 pınarın fışkırdığı gibi gözlerimizden gözyaşlarının, ibretle bakma pınarlarının, kulaklarımızın bütün eşyanın zikrini duyma nurlarının zuhuruna, her bir zerremizden ilahi aşkın zuhuruna El Fatiha.